Herkese merhaba. Bu videomuzda 3. sınıf matematik dersinin 1. ünitesi ile ilgili yeni nesil sorular çözeceğiz. Diğer videomuzun linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan diğer videomuza ulaşabilirsiniz. Birinci soru. Özge yeni aldığı cep telefonuna 3 basamaklı bir şifre veriyor. Telefonun şifresi ile ilgili aşağıdaki bilgiler biliniyor. Buna göre Özge'nin telefonunun şifresi aşağıdakilerden hangisidir? Evet çocuklar, şimdi verilen bilgilere teker teker bakalım. Ne demiş burada? Yüzler basamağı en büyük çift rakamdır demiş. Çocuklar, en büyük çift rakam 8'dir. Demek ki bu sayının yüzler basamağı 8'dir. Onlar basamağı en küçük çift sayıdır. Çocuklar buna dikkat edin. En küçük çift sayı 0'dır. Birler basamağı en küçük tek rakamdır. En küçük tek rakam 1'dir. Buna göre telefonun şifresi 801'dir. Doğru cevap C şıkkı. İkinci soru. Beyza ile Bilge aklından sayı tutma oyunu oynuyorlar. Beyza tuttuğu sayı için aşağıdaki bilgileri veriyor. Buna göre Beyza'nın tuttuğu sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi Beyza'nın verdiği bilgilere bakalım. 121 sayısı ile toplandığında toplam tek sayı oluyor. Şimdi çocuklar 121 tek sayıdır. Toplam tek sayı oluyorsa diğer sayımız çift sayıdır demektir. Yani bizim aradığımız sayı çift sayı olacak. Çünkü tek sayı ile çift sayının toplamı tek sayı olur. İki tek sayının toplamı çift sayıdır. İki çift sayının toplamı yine çift sayıdır. Eğer toplam tek oluyorsa ve birinci sayımız tekse diğer sayı çift olmak zorunda. Onlar basamağı en büyük çift rakamdır. En büyük çift rakam 8'dir. Demek ki onlar basamağımız 8. Yüzler basamağı 2'nin katıdır. Yüzler basamağı 2'nin katı ise eğer yüzler basamağının alacağı değer 4, 6 ya da 8'dir. Buna göre bakalım. A ve C şıkkındakiler tek sayı olduğu için eleniyor. Bir tane çift sayımız var. Bunun onlar basamağı 8. Yüzler basamağı da 6. Verilen şartları sağladığı için doğru cevap B şıkkıdır.
Üçüncü soru. Burada kutuların içindeki işlemleri teker teker yapacağız. Sizce kutunun içinde hangi sayı yazılır diye soruyor. Şimdi bakalım. 300'den küçük onlar basamağı 4 olan en büyük 3 basamaklı çift sayıyı bul. Bu sayı çocuklar 248'dir. Bulduğun sayının en yakın onluğunu bul. Bu sayının en yakın onluğu 250'dir. Sonucun yüzler ve onlar basamağındaki rakamları topla. Sonucu aşağıdaki kutunun içine yaz. Şimdi bakıyoruz. Yüzler basamağındaki rakam 2, onlar basamağındaki rakam 5, ikisinin toplamı 7'dir. Kutunun içine yazılması gereken sayı 7'dir. Dördüncü soru. Biraz karışık gibi görünen fakat çok güzel bir soru çocuklar. Yukarıdan başlayıp işlemleri teker teker yapıp sonuca gideceğiz. Şimdi başlayalım. Rakamları farklı en büyük 3 basamaklı sayıyı bul. Rakamları farklı en büyük 3 basamaklı sayı 987'dir. Bulduğun sayının onlar basamağındaki rakamın basamak değerini al. Bu sayının onlar basamağında 8 var. 8'in basamak değeri 80'dir. Sonuç 90'dan büyük mü? Sonucumuz 90'dan küçük olduğu için hayır işaretleyeceğiz. Sonuçtan 8 geriye git. 80'den 8 geriye gittiğimiz zaman 72 sonucunu buluruz. Sonucumuz 72'dir. Beşinci soru, Roman rakamları ile ilgili bir soru. Yukarıdaki kutuların içinde Roman rakamları ile oluşturulmuş şifre saklıdır. Verilen bilgileri kullanarak şifreyi bulabilir misin? Şimdi verilen bilgilere teker teker bakalım. İlk iki kutu Roman rakamlarıyla en büyük rakamın yazılışıdır. Çocuklar, en büyük rakam 9'dur. 9'u biz Roman rakamlarıyla bu şekilde yazarız. Yani ilk iki kutumuzun yazılışı bu şekilde olmalı. Üçüncü ve dördüncü kutular iki basamaklı en küçük tek sayının Roman rakamlarıyla yazılışıdır. Çocuklar, iki basamaklı en küçük tek sayı 11'dir. 11'in Roman rakamlarıyla yazılışı bu şekildedir. 5, 6, 7, 8, 9. kutular 20'ye kadar yazılan Roman rakamlarından en fazla sembole sahip olan sayının yazılışıdır. 20'ye kadar olan Roman rakamlarında sembolü en fazla olan rakam 18'dir.
18'in Roman rakamlarıyla yazılışı da bu şekildedir. Son kutumuza da bakalım. 10. kutu Türkçe alfabesinin 27. harfine karşılık gelen Roman rakamıdır. Türkçe alfabesinin 27. harfi V harfidir ve Roman rakamlarıyla 5'tir. 10. kutuda Roman rakamlarıyla 5'tir. Evet, şifre bu şekildedir. 6. soru güzel bir soru çocuklar. Rakamları farklı olmak şartıyla 3 basamaklı 2 çift sayının farkı en fazla kaç olur? Bakın çocuklar, farkın en fazla olması istendiği için burada en büyük ve en küçük sayıları seçmemiz gerekir. Bu şartları sağlayan en büyük çift sayımız 986'dır. Bakın rakamları farklı olacak diyor. Ve çift sayı olacak diyor. Rakamları farklı en büyük 3 basamaklı çift sayı 986'dır. Bu şartları sağlayan en küçük sayı da 102'dir. Şimdi bunların farkını almamız gerekiyor. 6'dan 2 çıkar, 4 kalır. 8'den 0 çıkar, 8 kalır. 9'dan 1 çıkar, 8 kalır. Sonucumuz 884 yani B şıkkıdır. 7. soru. Özge 3 basamaklı sayıları oluşturmak için yukarıdaki harfleri kullanıyor. Örneğin 245 sayısını aşağıdaki şekilde yazıyor. Buna göre onluğa yuvarlandığında 120 olan en büyük sayıyı nasıl yazar? Bakın çocuklar, burada bir harf kodlaması var. A birlikleri gösteriyor. B onlukları gösteriyor. C de yüzlükleri gösteriyor. 245 sayısını yazmak için 2 tane C kullanıyor, yani 2 tane yüzlük. 4 tane B kullanıyor, yani 4 tane onluk. 5 tane de A kullanıyor, yani 5 tane birlik. Şimdi biz ilk önce onluğa yuvarlandığında 120 olan en büyük sayıyı bulalım. Bu sayı çocuklar 124'tür. Şimdi 124'ü bu harfleri kullanarak yazalım. Bir tane yüzlüğümüz var. O yüzden bir tane C harfi olacak. 2 tane onluğumuz var. 2 tane B harfi olacak. 4 tane de birliğimiz var. 4 tane de A harfi olacak. 124'ün bu harfleri kullanarak yazılışı bu şekildedir.
8. soru. Bilge yukarıdaki 4 sayı çubuğunu kullanarak 1'den 20'ye kadar olan Roman rakamlarını oluşturmaya çalışıyor. Buna göre Bilge'nin yazabileceği en büyük sayı hangisidir? Şimdi çocuklar, bu çubukları kullanarak Roman rakamlarını yazacağız. Evet, çubukları şimdi yerleştirelim. Birini böyle yaptık. Diğerini böyle yaparsak 10 olur. Diğer çubukları kullanarak yine 10 yazalım. Evet, 4 tane sayı çubuğunu kullanarak Roman rakamları ile yazabileceğimiz en büyük sayı 20'dir. 9. soru. Aşağıdaki sayılardan hangisine 1 eklendiğinde tüm basamaklarındaki rakamlar değişir? Şimdi bakalım çocuklar. 258'i 1 ile topladığımızda sadece birler basamağı değişir. 489'u 1 ile topladığımızda birler ve onlar basamağı değişir. 599'u 1 ile toplayalım. 9 1 daha 10, 10'un sıfırı elde var 1. 1 9 daha 10, 10'un sıfırı elde var 1. 1 5 daha 6. Evet, gördüğünüz gibi 599'u 1 ile topladığımızda bütün basamaklardaki sayılar değişmiş olur. Birler basamağındaki rakam 9 iken 0 olur. Onlar basamağındaki rakam 9 iken 0 olur. Yüzler basamağındaki rakam 5 iken 6 olur. Doğru cevabımız B şıkkıdır. 10. soru. Bilge elindeki boncuklarla yandaki gibi sayı abaküsü oluşturuyor. Örneğin yandaki 213 sayısını oluşturmak için yüzler basamağına 2 boncuk, onlar basamağına 1 boncuk, birler basamağına 3 boncuk yerleştiriyor. Buna göre Bilge'nin elinde 10 tane boncuk varsa aşağıdaki sayılardan hangisini yazamaz? Evet çocuklar, güzel bir soru. Şimdi Bilge 213 sayısını oluşturmak için yüzler basamağına 2, onlar basamağına 1, birler basamağında 3 tane boncuk yerleştiriyor. Elinde 10 tane boncuk varsa bu sayılardan hangisini yazamaz ona bakacağız. Şimdi C şıkkından başlayalım. 811'i yazabilir mi? 8 tane yüzlük, 1 tane onluk, 1 tane de birlik kullanması gerekir. Toplam 10 tane boncuğa ihtiyacı var. 10 tane boncuğu olduğu için 811'i yazabilir. 433'e bakalım. 4 tane yüzlük, 3 tane onluk, 3 tane de birliğe ihtiyacı var. 3 3 daha 6, 6 4 daha 10. Bu sayıyı yazmak için 10 tane boncuğa ihtiyacı var. 10 tane boncuğu olduğu için bu sayıyı da yazabilir.
173'e bakalım. 1 7 daha 8, 8 3 daha 11. 173 sayısını yazmak için 11 tane boncuğa ihtiyacı var. Bilge'nin 10 tane boncuğu olduğu için 173 sayısını yazamaz. Doğru cevap A şıkkı. Evet çocuklar, sorular bu kadardı. Bu tür soruları paylaşmaya devam edeceğiz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.